yedi Kasım'da Galatasaray'ın Tottenham ile oynadığı Avrupa Ligi maçında çapraz bağ sakatlığı yaşayan Mauro Icardi, o tarihten bu yana Arjantin'de tedavi görüyor. Sıklıkla kariyerine ülkesinde devam edeceği söylentileri çıkan yıldız futbolcu için Arjantin basınından dikkat çekici bir iddia ortaya atıldı. Haberlere göre Arjantin'in köklü kulüplerinden River Plate, Mauro Icardi'yi transfer etmek istiyor. Bu iddialara yer verilen haberlerde şu ifadeler dikkat çekti. Son günlerde Mauro Icardi'nin ismi Arjantin futbol çevrelerinde yoğun şekilde konuşuluyor. Hali hazırda Türk kulübü Galatasaray'ın en önemli oyuncularından biri olan golcü futbolcunun River Plate'in transfer listesinde olduğu belirtiliyor. Kulübün Rosario doğumlu oyuncuyu ülkeye geri kazandırmak için milyonlarca dolarlık bir teklif sunmayı planladığı iddia ediliyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmamış olsa da böyle bir transfer Güney Amerika futbolunun hem sportif hem de ekonomik dinamiklerini ciddi şekilde etkileyebilir. Haberde ayrıca Icardi'nin takıma katılmasının kulübün uluslararası imajını güçlendirebileceği, bu durumun sponsorların ilgisini artıracağı ve televizyon yayın hakları ile bilet satışlarından daha fazla gelir elde edilmesine olanak tanıyacağına dikkat çekiliyor. River Plate'in bu transfer operasyonunu sponsorlar ve stratejik işbirlikleriyle destekleyeceği ifade ediliyor. Olası sponsorlar arasında spor markaları, bankalar ve uluslararası bir yıldız olan Icardi'nin popülerliğinden faydalanmak isteyen teknoloji şirketleri bulunuyor. Bunun yanı sıra yıldız oyuncunun menajeri ve partneri Wanda Nara'nın bu süreçteki rolünün önemli olacağı belirtiliyor. Yüksek profilli sözleşmelerde tecrübeli olan Nara'nın tarafların çıkarlarına uygun anlaşmalar yapmada etkili olabileceği öne sürülüyor. Önümüzdeki günlerde konuyla ilgili yapılacak resmi açıklamalar bu potansiyel transferin netlik kazanmasına katkı sağlayabilir. Şimdilik Mauro Icardi, Arjantin spor kamuoyunun en çok konuştuğu isimlerden biri olmaya devam ediyor ve bu transfer ülke futbolunun geleceğinde önemli bir yere sahip olabilir.